Merhabalar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Selam.
Bugün öğrencilerimle beraber ee, bir içerik üretiyoruz.
Biz biz biz.
İçerikte onlar konuşacak, ben kimler olduğunu bilmeye çalışacağım. Şu an görünüyor ee, ama birazdan ekran kararacak ve kimin kim olduğunu bilmeyeceğim.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkama sıralanacaklar.
Abone olmayı,
Anlayacağınız üzere çok sesli bir sınıfız ve çok zor bir içerik olacak.
Hi guys. Evet arkadaşlar. Evet, biz mükemmel bir sınıfız ama çok kötüyüz.
Ee, yine de bizi izlerseniz <laughs> teşekkür ederiz.
Thank you. Çok mutlu olurum. Please, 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 please like subscribe.
Merhaba. El sallayamadım.
Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Baş.
Öğretmenim.
Yağmur.
Sizi çok seviyorum.
Azra.
Öğretmenim.
Yusuf Çınar. Çok kolay geliyor şu an.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Ceylin.
Öğretmenim.
Ece.
Öğretmenim.
Tekrar yap.
Öğretmenim.
Of, çok Berzan diyesim var buna.
Öğretmenim.
Berzan mı?
Miraç.
Devam.
Öğretmenim.
Bir daha.
Öğretmenim.
Mehmet.
Ya öf ya. Öğretmenim.
Ha bir saniye benim buldu.
Tekrar yap.
Ya.
Ama bu bir hiledir ya. Ses değiştirerek yapıyorsun. Tekrar.
Öğretmenim.
Bir daha.
Öğretmenim.
Ulaş.
Hayır.
Işığı açar mısın? Işığı aç. Işık.
Öğretmenim görmeyin.
Görmüyorum şu ışık aç.
Görmeyin. Çaktırmayın öğretmenin en sevdiği öğrencisi benim.
Devam et.
Ben G G S oldum.
Bir daha.
Yalan.
Ama şu ses değiştirme çok büyük bir hile ya.
Evet hayır.
Normal sesinizle gelin ya.
Öğretmenim şey ya. E, kopya vermeyin.
Düzgün yap.
Hocam şey böyle.
Hira. Hira başımın belası.
<laughs>
Bir daha söyle.
Öğretmenim. Öğretmenim. Sesini duymadığınız gibi.
Azanur mu?
Evet ama hayır.
<laughs>
Kopya vermeyin.
Gel.
Baş belası.
Tekrar. Elif Melek. Değil mi? Ha, söyle.
Evet. Öğretmenim.
Tekrar.
Öğretmenim.
Batır.
Hocam.
Oh. <laughs> Miyav mı?
Mia, mia, me, mia, mia, me.
İnsan sesi çıkar bari kız.
Öğretmenim çok basit ya.
Güler Naz değil mi?
Hayır.
Dur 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 söyleme.
Ceyda.
Tekrar.
Biz miyav var sen.
Ama insan sesi, insan sesi.
Öğretmenim.
<laughs> Ceyda. <laughs>
Ceyda.
Gel.
Yağmur üzme beni.
<laughs> Eliz. Eliz. Yine Yağmur, yine Yağmur. Gel.
Hocam ben çocuğu çok iyi.
Ne?
Çok garip.
Bu ses geliştirmeler çok hileli ya.
Öyle bu kim biliyor musun? Böyle
Dur. Tekrar söyle.
Cübbeli biri.
Sen başka bir şey söyle.
Öğretmenim.
Yiğit.
Merhaba. Hello.
Gel.
Öğretmenim.
Hamza.
Evet. Evet.
Tek de bildim bak.
Öğretmenim ne Hamza'sı? Öğretmenim Hamza.
Ravza.
Evet. Hamza, Ramza, herkes.
Berivan. Miraç mı bu? <laughs>
Öğretmenim en başa dönüyor ama.
Başka? Kim?
Serap öğretmenim.
Halil İbrahim.
Selamlar hocam. Ben kimim?
Muhammed Hamza'sın.
Hocam ya yansıma ya.
Şu an biri var mı arkamda?
Evet.
Hiçbir şey duymuyorum. Tekrar.
Ben kimim? Mehmet ben de oraya gideyim.
Yusuf Hamza mı bu?
Evet.
Miraç'ın kafayı ısıracağız. Kim? Kimse var mı şu an? Bitti mi?
Evet. Var. Evet var. Ya desene.
Konuşmuyor. Berzan.
Evet.
Ama çok konuşuyorsunuz. Ben arkaya alamıyorum.
Öğretmenim en başa dönüyor ama.
Arka taraf bir susar mısın?
Öğretmenim en başa dönüyor.
Buradaki arkadaşınızı duymuyorum hiç.
Ama öğretmenim en başa dönüyor. En başa dönmüyor. Miraç ikinci kere yaptı. Be quiet.
Tekrar söyle.
Quiet.
Burnuna mı tıkıyor bu? Ne yapıyor ya? Tekrar.
Öğretmenim.
Yusuf Çınar mı bu yine? Ya ben bu çocuğu kaç kere bileceğim?
Evet. Geldiler.
Bitmedi mi şu an? Hiç konuşmayan var mı?
Ben. Ben.
Söyle bakayım.
Bilemez sen söyledin ya.
Ulaş.
Evet.
Doğru. Başka?
Hadi ya.
Yeah.
Allah'ım! Galatasaray diyor ya.
Batır mı bu kim?
Evet. Evet.
Şu, şu kulağım gitti yani. Ama ben bak... Ne? Tekrar alayım.
Öğretmenim.
Tuba.
Evet. Evet demedim ya.
Başka?
Öğretmenim.
Hira. Ya ben bildim bunları siz.
Öğretmenim Hira değil. Evet arkadaşlar like atmayı abone olun.
Çok zordu.
Konuşuruz. Görüşürüz. Abone olun, görüşürüz. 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 Hıyar
Abone olsun ki ünlü olsun.
Vallahi
<laughs> Tamam.
Hıyar yirmi üç. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne? Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalını bulacağım.